Arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizlerle farklı bir videoda daha beraberiz. Bugünkü konumuz güneş yanığı ve güneş yanığının meyve üzerindeki etkileri. Evet, burada göstermiş olduğum gibi iki tane cevizimiz var. %5 kaolin kili kullanıp ilaçlanmasına rağmen bu şekilde güneş yanığına maruz kalmışlar. 35-40 dereceyi hava sıcaklığını bulan zamanlarda ceviz üzerindeki sıcaklığın aşırı artması sebebiyle oluşan bir durum bu. Yaklaşık olarak 40 derece atmosfer sıcaklığında ceviz üzerindeki sıcaklığın 50 ve üzeri derecelerde olduğunu tahmin ediyoruz. Evet, şimdi elimdeki 3 numuneden bir tanesini ben sizler için fikir versin diye soydum. Çünkü daha cevizlerimiz hasat zamanına 1-1,5 ay var. Soyulmuyor. Ben de bıçak yardımıyla biraz kazıyıp hasara uğrayan bölgenin dıştan ve içten bazı görüntülerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, evet, şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, bu az önce bahçemizden aldığımız güneş yanığına uğramış bir cevizimiz. Bu cevizimiz de yaklaşık olarak %5 kaolin kiliyle kaplanmıştı. Fakat buna rağmen bakın, bıçağın ucuyla şöyle dönmeye çalıştığım kısım zaten renginden de belli oluyor. Bu bölge güneş yanığına maruz kalmış. Dikkatli bakıldığında net bir şekilde görüleceği gibi bakın, cevizimizin şu bölgesi arkadaşlar, şu bölgesinin rengi ne kadar farklı bir tonlardayken bu bölgenin renginin şuradan itibaren açıldığını ve güneşe dik olarak maruz kalan yerin resmen haşlandığını göreceksiniz. Evet. Çok net bir şekilde belli olmakta. Şöyle görüldüğü gibi bakın. Çeviriyorum. Cevizimizi 360 derece çeviriyorum. Bu bölgeler normal, hiçbir şey yok. Fakat şu bölgemizde görüldüğü gibi yanığın eseri ve etkisi bariz derecede belli olmakta. Şimdi videoda bilmiyorum ne kadar belli oluyor ama bakın ben şöyle bastırdığım zaman bakın ses bile geliyor bakın.
Kabuğun tam pişmediği, pişkinleşemediği ve bu hasar sebebiyle çok zayıf kaldığı, kendini geliştiremediğini görüyoruz. Şimdi bakalım içerideki durum nasıl? Yavaş yavaş bu zayıf bölgeden bakın. Bölgenin zayıf olduğu nasıl belli? Çıtır çıtır zaten kendi kırılıyor. Şu an evet yaklaşık olarak cevizimizi kırdık. Sadece güneş yanığı olan bölgeyi kırdık arkadaşlar. Çünkü diğer yerler kabuklar sert olduğu için böyle bıçak ucunda kırılmıyor. Evet. Şimdi yakından bir daha bakalım. Evet. Görüldüğü gibi arkadaşlar, şu bölgemizin yaklaşık 5'te 1 diyelim. 5'te 1'lik bir bölgenin bu şekilde bir hasara maruz kaldığını görebiliyoruz. Şimdi devam edeceğim ben cevizin diğer yerlerini kırmaya ama kabuklar gerçekten sert. Kırmakta sıkıntı yaşıyorum. Halbuki güneş yanığı olan bölge çok çabuk kırılmıştı. Evet. Bu arada cevizlerimiz artık normal büyüklüklerine gelmişler ve içlerini doldurmuşlar arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum ben kırmaya. Kıracak almadım ancak evet. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Evet, zararın net bir şekilde burada göründüğünü söyleyebilirim. Evet, şimdi evet. Görüldüğü gibi bakın.
Şu bölge zaten boş kalmış. Bakın. Bu bölge hasardan bariz bir şekilde etkilenmiş. Ve ürünümüz üzerinde olumsuz bir etkiye sahip olmuş. Evet. Şimdi ben sizlere bu videoyu çekerken bir yanda da bizim test elemanımız var. Evet, test elemanımız da şimdi burada. Evet. Ona bir parça ceviz verelim. Onunla oyalansın o. Arkadaşlar, dediğim gibi bu videomuzda da güneş enerji, güneşin cevizin üzerindeki etkilerini göstermeye çalıştık. Güneş yanıklarının ürün kaybına direkt etki ettiği gerçeğini her zaman belirtiyoruz. Bunun için gerekli ilaçlamaların yapılmasını, çok aşırı sıcak olan yerlerde bu işle mücadele etmek için, yani güneş yanığıyla mücadele etmek için ekstra masraflar harcanması gerektiğini belirtmek isteyelim. Yani 35 derece, 30 derece, 35 derecenin üzerine çıkılan sıcaklıklarda bunlar kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Bu sebeple yani bence en iyi ideal ceviz yetiştirilecek sıcaklık bölge olarak işte 30 derece, 35 dereceye kesinlikle geçmemeli. 35 bile bence yüksek bir sıcaklık. 30 derece iklim sıcaklığı olan bölgeler için çok ideal. 40 derece olan yerlerde de ceviz ekilir, ekilebilir. Buna karşı bir ön yargımız yok. Ancak her zararlıyla ya da her meyvelere zarar verecek her mücadelenin bize ekstra masrafı olduğu ve maliyetimizi yükselttiği konusunu unutmamak gerekir. Biz elimizden geldiğince cevizle ilgili yaşamış olduğumuz tecrübeleri paylaşmaya çalışıyoruz. Evet. Daha iyi anlaşılması açısından bir tane daha soydum, şöyle yaptım. Bakın. Güneş yanığının ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. Bu bölge arkadaşlar her zaman daha yumuşak oluyor. Yani buraya elinizi bastırdığınız zaman çıt diye bile bakın gördüğünüz gibi kırılabiliyor. Zaten bunu keşfeden kuşlar da bunları keşfettiği zaman gelip direkt arkadaşlar bunları yiyorlar. Çünkü gördüğünüz gibi çok fazla bir uğraşmaya gerek kalmadan ceviz buradan kırılabiliyor. Ve genelde bu tarz hasar alan cevizlerin hepsinde sıkıntılar mevcut. Yani bu kabuğa vurduysa bakın, kabuğun içi de bu şekilde bundan etkilenmiş oluyor. Daha önceki videolarımızda anlattığımız bir konuydu. Fakat cevizin üzerindeki etkilerinin anlatılmadığı, cevizin içinin gösterilmediği ile ilgili bazı arkadaşlardan istekler geldi. Biz de onlar için dedik ki böyle bir video çekelim. Etkilerini de bu şekilde göstermeye çalışalım. Bu ürünü artık birinci sınıf olmaktan çıkaran bir durum söz konusu oluyor arkadaşlar. Bu sebeple güneş yanıklarına mücadele etmek önemli bir durum arz ediyor. Bunun için de Haziran ayı başı gibi, Haziran ayının 15'i gibi artık kaolin kili gibi kimyasallarla ya da işte farklı ilaçlarla uygulama yapmak gerekiyor. Bu videomuzda da güneş yanıklığının meyveler üzerinde ve meyvenin kabuğunla meyve içinde yapmış olduğu hasarları, tespitleri anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese, cevizle uğraşan bütün dostlara hayırlı, kazasız, belasız, bereketli bir sezon geçirmelerini temenni ediyorum. Hoşça kalın.